Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalındasınız. Yanımda LGS 2025 Türkiye Birincisi Zeynep Erva var. Hoş geldin Zeynep Erva.
Hoş buldum.
Şimdi Zeynep Erva'ya en çok aslında sınavın en kritik bölümlerinden birisini soracağım. Deneme sınavlarını nasıl yönettiğini, sayısal bölüme matematikten mi fenden mi başlıyordu? Sözel bölümde bir taktiği var mıydı? Sınavlarla ilgili genel bir aklında planı var mıydı? Onu soracağız. Evet Zeynep Erva, top sende.
Ben sayısalda fenden başlıyordum. Yani hiçbir zaman matematikten başlamadım. Belki denesem nasıl olurdu bilmiyorum ondan dolayı. Ama belki ilk denemede falan siz deneyebilirsiniz. Ama bence fenden başlamak daha avantajlı. Çünkü fende sürenizi iyi yönetip ardından matematiğe o 80 dakikanın daha çoğunluğunu bırakmanız sizin için daha iyi olacaktır. Daha çok işlem kalabalığı olduğu için. Sözelde de şöyle, ben 5'ten itibaren kendimce bir şey bulup hep inkılaptan başlıyordum. İnkılap, din, İngilizce, Türkçe gidiyordu.
Sebebi var mı?
Hayır, yani bilmiyorum. Ben ara dersleri bitirdikten sonra daha rahat ediyordum ama sonra bir süre sonra en sona Türkçe'ye bırakınca bir tık yorulduğumu fark ettim.
Hı.
Ne zamandı? Sanırım Ocak, Şubat gibi olması lazım ya da Mart.
Hı hı.
O zaman bir tık riskli bir şey yapıp yani Türkçeden başlamaya karar verdim. Birdenbire yani bir denemede.
Hı.
Ve Mart olması lazım.
Hangi aydı o? Yani 8 Mart ayından itibaren Türkçeden başlamaya karar verdin. Kritikte bir ay, kritikte bir dönem. Sonra hep Türkçeden devam ettin.
Evet, Türkçeden devam ettim. LGS'de de Türkçeden başladım. Yani öyle daha rahat ediyorum.
Peki, peki sınav gününe gidelim mi?
Ettiğimi fark ettim.
Sınav günü sınava Türkçeden başladın. Soruları görünce ne düşündün? Full yapabileceğini biliyor muydun? Veya sınavdan önce full yapabileceğin kanısı var mıydı?
Hayır.
Nasıl, yani ne düşünerek girdin? O anda ne hissettin?
Aslında herkes bana güveniyormuş yani. Aslında bunun birazcık baskısı vardı çünkü 5'ten beri falan öğretmenlerim hep söylüyordu full yapsan çok güzel olur falan diye. Ama LGS günü yani kendimi yönettim aslında. Sabah kalktığımda falan da normal bir denemeye gidiyormuşum gibi şey yaptım.
Hı hı.
Sadece kahvaltı yapmak bir tık zor oldu benim için. Direkt kahvaltı yapınca uyanır uyanmaz. Hatta bayağı böyle karnım falan da ağrıdı LGS'nin başında da.
Hop.
O bana birazcık stres yaptı aslında. LGS'ye gireceğimin aslında MEB'in o amblemini gördüğüm zaman <laughs> fark ettim LGS olduğunu. İlk sorum Türkçedeki bence en zor sorulardan biriydi. Fazıl Hüsnü Dağlarcalı bir soruydu. Nefesiyle dalgalandırır bayrağını diyordu sanırım.
Hı.
İlk o soruda bir takıldım zaten, böyle dediğim gibi karnım çok ağrıyordu. Onun da bir stres vardı. Ama sonra ikinci soruya geçtim. İkinci soruda çok kolay bir soruydu. Ben B kitapçıydım. Yani bence kolay bir soruydu. O soruyu çözünce geri öbür soru,
Birinci soruya tekrar dön.
aynen, ona geri yeniden döndüm.
Sen de hiç bırakmak istemiyorsun ha. Boş bırakayım, geri döneyim falan yok. Mutlaka çözemedim.
Ben yeniden bir deneyeyim dedim. Yoksa boş bırakabilirdim ama normalde ben denemelerde de boş bırakmayı pek sevmem.
Ha. Sevmiyorum. Aha.
Evet, genelde dikkat hasarım.
Özgüven işte bu. Değil mi? Öyle oluyor herhalde. Aferin. Yerinde bir özgüvense iyi ama 30 dakikayı bir soruya ayırırsan kötü bir özgüven oluyor. Sonrasında döndüğünde o soruyu çözdün mü?
Çözdüm. Onda da nefesiyle dalgalandırır bayrağından değil de aslında sonrasında video çözümüne denk geldim. Yani o direkt bağımsızlığı ifade ediyormuş aslında ama ben öyle düşünmedim.
Hı hı.
Yani öbür metnin bağlamından çıkartarak çözdüm. Ama yine de emin değildim yani o sorudan. Sonrasında da dedim yine böyle hafif bir stres vardı. Dedim ya devam edeceğim ya stres olup eleneceğim.
Hı hı.
Sonra devam etmeyi seçtim ve dedim normal bir deneme sınavı yani.
Hı hı.
Devam ettim. Aslında benim çok fazla sürem kalıyordu. Ve ben böyle yatıyordum, <laughs> uyuyordum falan denemelerde. Ama ya da işte yatarken aklıma geliyordu bir tane soruyu değiştirsem mi falan.
Oo, yeni bir taktik bulduk arkadaşlar. Sınavı erken bitirip uyuyup rüyanda doğru çözümleri hatırlayıp tekrar düzeltmek. Yeni bir taktik oldu Zeynep Erva'dan.
Çok
Çılgınca bir taktik. Tabii ki sizler sınav esnasında uyumasınlar, değil mi?
ya uyumuyordum aslında, kapımı kapatıyordum.
Dinleniyordun yani. Zihin jimnastiği yapıyordun. Çok güzel, tebrikler.
Yani ama çok yorum sorularına aklım gidiyordu. Ondan dolayı kendimi yavaşlattım LGS günü açıkçası. Yani o normalde 45 dakikam kalıyordu. 15 dakikam kaldı.
Hı hı.
Ama bu da bir stres oluşturmadı. Optiği kontrol ettim. Sonra anahtarlı bir tane soru vardı Türkçe'de. Ona geri döndüm. Aslında tüm Türkçeyi yeniden çözdüm de o sorunun yanlış olduğunu biliyordum yani.
Hmm.
O soruyu düzelttim.
Değiştirdin mi sonra cevabı?
Evet, değiştirdim.
Cevap. Önce hızlı cevapladın. Sonra tekrar dönerim ben buna deyip değiştirdim. Boş bırakmadın.
Dönerim buna demedim aslında. Yani o kadar da hızlı yapmadım. Ne yaptığımı tam olarak hatırlamıyorum ama yani o sorunun yanlış olacağını hissettim yani. Çok dikkatli yapmadım. Çünkü çok fazla metin vardı o soruda ve üst üste o benim 15. sorum falandı, tam böyle bitirmeye yakın. O kadar metin gelince yani bir tık usandım yani <laughs> okumaktan.
Anladım, anladım. İnşallah arkadaşlar sizler de sınav günü bilgilerinizi, ben inanıyorum şuna, her öğrenci sınavdan önce, Türkiye'nin artık birçoğu, büyük öğrenci çoğunluğu sınavdan önce bilgileri tam. Önemli olan sınav esnasında o bilgileri yönetebilmek, doğru adımları atabilmek. Zeynep Erva da bunu kendine güvenerek ve kafasında planlar yaparak kendine has bir üslup geliştirerek başarmış. Sizler de arkadaşlar kendiniz sınav stratejilerinizi öncesinde belirleyin ve mutlaka bazen 5. sınıftan beri gördüğünüz gibi sosyalden başlıyormuş ama Mart ayında bir değişiklik yapıp Türkçe'ye geçebilmiş. Bu anlamda da tebrik ediyoruz. Peki fenden başlıyorum dedin. Sayısalda değiştirdiğin sorular oldu mu?
Çok yani
Kaç tane soru değişti?
3 tane değiştirdim. 2 fen bir matematik değiştirdim. Ama işte son 15 dakikada falan değiştirdim.
Neden değiştirmeye karar verdin? Genelde çünkü şöyle bir istatistik var, biliyorsun değil mi? Yanlış. Yani değiştirdiğin sorunun cevabı yanlış çıkar diye bir istatistik var. Öyle olmadı.
Ben yorum sorusu bir tane değiştirdim fende. Onda da yani onu da biliyordum aslında yanlış olduğunu. Matematikteki dikkat hatasıydı. Onu fark ettim, öyle değiştirdim.
Hı.
Fendeki bir tanesi de dikkat hatasıydı. Onu da o şekilde değiştirdim. Diğer fendeki de bir tık yoruma kaçıyordu. Isı küre sorusu vardı.
Hı.
O soruda işte yani İlk boş bırakacaktım hatta 2-3 dakikam kalmıştı diye hatırlıyorum ya da 5. Dedim boş bırakayım yani riske atmayayım.
Bir tane boşum olsun yanlışım olana kadar.
Normalde hiç yapmam böyle bir şey. Ama işte o işte rahatlıkla sanırım öyle bir şey esti kafama ama dedim mantıklı bir açıklama yaparsan da işaretleyecektim. Sonra aklıma şey geldi işte ısının değişmeyeceği geldi verilen enerjinin. O şekilde sonrasında soruyu.
Sınav bitti. İlk babanı mı aradın?
Yok, zaten dışarıda bekliyorlardı.
He.
Ben sınav bittikten sonra arkadaşımla karşılaştım. Zaten yaşadığımız yer çok küçük. Onlar da yürüyorlarmış. Benim okulum biraz daha uzaktaydı. Onlara geçtik. Yani o da başarılı bir arkadaşımdı. Sonrasında işte soruları konuşuyoruz falan. O bana her zaman yani bir gün öncesinde de konuşmuştuk. O bana demişti yani sen fullleyeceksin diye. Ama ben hiç güvenmiyordum kendime. Yani güvenmiyordum demeyeyim de o baskıyı oluşturmak istemiyordum aslında. Sonra işte konuşuyorduk zor soruları falan. Hepsini aynı yapmışız. Sadece o birkaç tane soruyu yanlış yapmış. Ama onunki yanlıştı. İşte o dedi fulledin işte falan. Ama ben cevap anahtarı geldi hala inanmadım. Bir tek 11 Temmuz'a inandım.
Ha, sonuç gelince inandım fullediğine.
Evet, sonuç geldi de
Enteresan bir şey olmuş. O arada aradığın öğretmenlerin oldu mu?
yani saat 4'ten sonra aradım. Mesela cevap anahtarı gelmiş biz öyle oturuyorduk haberimiz yok. O şekilde.
Öyle. Anladım. Peki arkadaşlar, Zeynep Erva'ya başka sormak istediğiniz sorular olursa yorumlardan sorun. Ben Zeynep Erva'ya sorularınızı ileteceğim. Biz YouTube kanalımızda cevaplamaya devam edeceğiz aşağıdan yorumlar bölümünden. Yargı Ders Arkadaşım'da kalın. Görüşmek üzere.